Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber böyle bir yer yaptım. Şimdi burayı hep beraber böyle temizleyeceğiz. Böyle temizlikli, temizlikli bir gün gibi olacak. Ee, video içeriği bulamadım. <laughs> Çaktırmayın. Evet. Mia başlasın o zaman. Ben niye başlıyorum? E, Mia sen temizleyeceksin. Üf, tamam. Evet, malzemeleri çıkardım böyle. Bunları sonra alacağız. Hmm. İlk olarak yerdeki şeyleri bir temizleyelim. Bunları böyle toplayalım. <coughs> Bir saniye. Heh. Evet. Şöyle. Tamam. Bunları ilk olarak bir çöpe atalım. Çünkü bayağı pislenmişler. Pislenmiş yer. Bunu bir çalılara atalım. Tamam. Etraf en azından açıldı. Şimdi çöp poşetlerini alıp havuz temizleyeceğiz. Evet. Tablet kalemin ucunu değiştirdim de. Ay. Olarak böyle. Şurada koyalım. Ay. Karakter hep içine düşüyor ya. Tamam. O kadar yeter. Bunu da. Bunu başka bir şeyle alacağız. Bunu koyalım. Bunu konserve. Çivi. Evet, uzun zamandır dizi atmıyorum biliyorum. Burada bir saniye bir şey bakıp yapacağım hemen. Ay, şunları toplayıp söyleyeceğim hemen. Duyurumu. Kapanmıyor. Neyse tamam. Arkadan ses geldiği için özür dilerim ve yüz altmış altı abone olmuşuz. Tebrik ediyorum. Bu video birazcık saçma oldu biliyorum. Çok izlenmeyecek gibi ama olsun. Şimdi çöp torbalarının içine koyalım bu pislikleri ilk önce. Şöyle. Arkadaşlar böyle du- durdurarak yapmak zorunda kaldım çünkü çöp poşetleri açılmıyor.
Havuzu biraz daha temizleyelim. Kova almamız lazım. Annem süpürgeyi çalıştırdı. Anne video çekiyorduk ama. Neyse siz onun kusuruna bakmayın arkadaşlar. Sesin boş verin. Böyle de olmuyor ki, bunun arkada diye ses geliyor. Neyse takmayın. Ben şu an çok takıyorum ama olsun. Kovayı da. Bunları eline almış gibi düşünüyorum çünkü hiçbir şeye sığmıyor bunlar. Kovayı da atalım, boş verin. Şimdi yerleri temizleyelim ilk. İlk bir Vilada. Vilada mıydı bunun ismi ya? Bunun ismi neydi? Unuttum işte. Vilada ne alaka ya? Paspas. Herhalde unuttum yani. Çok da fikrim yok ama. Evet, ilk hangisiyle temizlesin arkadaşlar? Sula mı yoksa bunu mu? Aa, bu yerdeki pislikler böyle gidiyor arkadaşlar. Bunu biliyoruz. Bilmiyorum ben. Boş verin ama kaç yıllık toka oynuyorum ama bilmiyorum. Hı, durdu. Şöyle. Çok iyi oldu. Şimdi üstünden bir kat da suyla geçelim. Mis gibi kokuyor. Buraya şarkı mı koysam diyecektim de koymayayım. Çöp kutusunda. Bu ne ya? Basınca böyle oluyor. Neyse. Kaldıralım şu çöp kutusunu buradan. Şimdi görmediniz görmediniz. Kesinlikle görmediniz. Bunu aldık. İçine deterjan koyalım. Deterjan mıydı? Deterjan. Deterjan şöyle. Aa, doldu la içi. Beklemiyordum ben dolmasını. Deterjan biraz yumuş. Deder <laughs> Deterjan ne ya? Deter Deder neydi lan? Türkçesini unuttum. Şakalaşayım derken. Te tederjan deder deterjan mıydı? Deder ya bip boş verin ya, deterjan mı? Te, tederjan temizlik malzemesi. <laughs> Evet. Tamam koyduk. Türkçem bozuldu ya.
Lan temizlendi bu da ya. Neyse. <laughs> Zaten temizlenmez. Bu arada burada cam yok ya. Ben bunu cam sayacaksınız şimdi. Ben temizlik yapacağım. Çünkü cama da. Bu niye silinmiyor ya? Bu delik, pardon. Ben şimdi ön, en önemli kozumu oynayacağım. En büyük deterjan. Dede boş verin siz onu. Altın kaplamalı. Biskolata. Tamam tamam şaka yaptım. Yani bokunu çıkardım. Evet, şimdi ne yapmayı düşünüyoruz? Cifleyelim. Cif, cif, cif. Havluyla cif. Buldum. Yani şu çok iyi işe yarıyor. Bunu biliyorum. Ee, bu. Evet. Buyla bu. Bu. Yok, bu değil. Ay bir şey oldu. Ha, buyla bu. Tamam. Okeyiz. Şimdi elle döküyorum. Tamam. Evet, şimdi bunu siliyoruz. Siliyoruz. Evet, çıktı. Bu arada arkadaşlar böyle çıkmıyor yani. Onu ben şeyden sildim. Anladınız siz. Ay bir yere girdim. Buradan sildim. Böyle silinmiyor. Kırık olduğu için. Tamam, şimdi camları sileceğiz. Cam için bez, bir de cam sil. Toca Life'da temizlik yapmadık da demeyiz artık. Şöyle. Ay aşağı düşüyorum. <laughs> Öyle bir özellik olsa orada yapardım da. Yok. Öyle bir özellik niye olsun ki? Ama e, dizilerde oynatı, oynatır, oynatılırdı. Ha. Bu arada ben dedim ya ikinci Toca Life hesabım var arkadaşlar. Ben ona bütün videolarımı sildim. Neden bilmiyorum, zaten boş boş yani. Bir abone var ya. O ne alaka? Çok az yani. Bu arada çok konuştum biliyorum. Çok konuştum. Çok konuştum ve boş konuştum. O yüzden susuyorum birazcık. Buna uçuyorum ya da yani. <laughs> Neyse. Evet, bitti. Burada dekoras, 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 dekoros, dek Ay benim bugün Türkçe kaydı ha. Dekara, dekorasyon, dekoro, deka, dekara, dekoros. Neydi lan ismi? Dekorasyon, dekoros, boş verin arkadaşlar. Neyse ne.
Ne koyalım? Bu ne lan? Bu değil. Buldum bir saniye. Bu arada aynısını yapamazsınız. Şöyle yapalım. Ya bu mandallık görünmese okey diyeceğim de. Yok lan görünsün ya da şık duracak. Bir şey deneyeceğim de. Da güzel olursa, çirkin olursa da sileceğim. Ve ben hangi masaya koyacağım? Ben masa seçme konusunda var ya, çok düşünceli. Lan. Toca Life'da böyle masa var. Ya ben bunu görsem ben bunu kullanırım ya. Tabii ki de kullanmayacağım. Ay kalbim ağrıdı gülmekten. Vallahi bunu kullanacağım. Vallahi canım istedi. Dışarıda araba çalışıyor. Sesi geliyor mu size bilmiyorum ama. Ben niye bu kadar boş konuştum bugün ya? Ay gerçekten benden bıktınız şu an değil mi? Bak şu anda konuşuyorum. Tamam tamam susayım da bıkmayın. Hedefim biliyorsunuz artık yüz bin kere söyledim. Bin like. Lütfen bin like gelsin. Ay bin like diyorum lan, ne like? Bin abone abone. Bin like belki gelir. Zor ama belki gelir bin, bin like. Ama bin abone yani abone. Bin like imkansız ama bin abone. Ay hayır oraya göstermeyecektim ya. Hayır ya. Ben yeni dizi için ev yapıyorum da. <gasps> Ya evi gösterdim, şaka mı? Neyse bu şimdi böyle olsun da. Sonra ben ayarlarım. Göstereyim mi yeni dizi için evi? Haydi anne baba odasını gösteriyorum. Spoiler. Spoiler mıydı? Ay ben onu da unuttum Türkçesini. Neyse boşverin. Spoiler veriyorum. Böyle. Anne baba odası. Ay çok güzel oldu. Neyse. Bu arada aynısını yapamazsınız. İzin vermiyorum. Biraz hazır üst katı göstereyim ya. Burası. Ay! Oha! Ay oha oha oha. Karakterleri gösteremem. Bir saniye. Ay mobilizan buraya kaymış. Karakterleri gösteremem. Gördünüz ama hadi neyse diyelim. Yeni karakterler var çünkü. Şunu şuraya koyacaktık. Bunu, bunu buraya koyacaktık. Tamam.
Bunların odaları biraz kötü oldu ama. Böyle. Evet. Gösterdim, hadi spoiler verdim. Ev turu da yapmamış olurum ben. <laughs> Üşengeç ben. Evet, bu kadardı. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Kendinize iyi bakın. Sağlıklıca kalın. Beni bin abone yapmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Öpüyorum. Bay bay. Seviliyorsunuz.